Arkadaşlar merhabalar. Aracımız BMW X3. Araca komple motor revizyonu yaptık. Motoru hazırladık. Üstüne atacağız. Atmadan önce kısa bir video yapmak istedik. Önce bir şuraya bir gösterebilir misin? Bu araç kol çıkarmış arkadaşlar. Olduğu gibi yarmış burayı, pistonu. Kolu komple çıkartmış dışarı. Bunun sebebi ne diye soracaksınız arkadaşlar. Bu motor grupları daha doğrusu BMW'nin ND47, N47 motorları diye geçer. Bu motorlara çok hassas davranmamız lazım arkadaşlar. Motor yağları, motor yağ filtrelerine özellikle çok kaliteli bir şekilde dikkat, hassas bir şekilde davranmamız lazım. Bu motorlar dandik yağları kabul etmiyor arkadaşlar. Çakma yağları kesinlikle kabul etmiyor. Biz bu motor yağlarını düzgün bir şekilde kullandığımız sürece hiçbir problem çıkmıyor arkadaşlar. Biz 400 bin, 500 bin giden motorları gördük. Hala bakımlarını devam ettiğimiz 400 bin kilometreye gelen, 500 bin kilometreye gelen ND 47 aynı motordan. Bu araç da 250 binde bu arada. 500 bindeki araca biz bakımlarımızı devam ediyoruz. Bu motoru hiçbir şekilde açmamış adam. Neyden kaynaklanıyor? Kullandığımız motor yağları, kullandığımız yağ filtrelerinden dolayı. Bu da ne oluyor arkadaşlar? Uzun ömürlü oluyor. Bir de en kısa, yani en büyük tehlikelerden bir tanesi arkadaşlar. Biz bu araçların motor yağlarını, yani motoru çalıştırır çalıştırmaz dip gaz yapıyoruz arkadaşlar. Bu motor çalıştırdıktan sonra belirli bir müddet bir sıcaklığı yakalaması lazım. O sıcaklıktan sonra biz bu motorlarla gazlamamız lazım arkadaşlar. Biz buna dikkat etmediğimiz sürece bu tarz problemler, bu tarz sorunlar çıkacak arkadaşlar. Takip için teşekkürler. ASL Otomotiv.